Soruyla daha serimize devam ediyoruz. Öncelikle bildiğim şey şu: paydalar eşit olduğunda toplanabiliyordu. Peki bir, üç, beş, yedi, dokuz ve yirmi dokuza kadar gidiyor paydası on beş olanlar. Hemen şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? yirmi dokuza kadar gidiyor pay kısmı, payda da on beş var. Ben neyi biliyorum? Terimler toplamı için terim sayısını bulurken öncelikle son terim eksi ilk terim ikişer ikişer artıyor, artı bir. Daha sonrasında peki arkadaşlar yirmi dokuz artı bir bölü iki yaparak ortanca terimini buluyorum. Peki şu an ne gelecek buradan? yirmi sekiz bölü iki on dört, bir daha on beş. Buradan da otuz bölü ikiden on beş. Meğer on beş kere on beş bölü on beş sadeleşirse şu kısımdan direkt on beş cevabı geldi. Peki diğeri nasıl gidiyor? iki bölü yedi, dört bölü yedi, yirmi sekiz bölü yediye kadar yazarsak eğer, hatta şöyle bir uzatalım, iki, dört ta ki yirmi sekize kadar payda da yedi varken. Yine aynı şekilde son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir çarpı ortanca terimi de bulalım. Bu şekilde bölü yedi. Arkadaşlar yirmi altı bölü iki buradan on üç bir daha on dört geliyor. otuz bölü ikiden on beş. yediye bölündüğünde sadeleştiriyorum. Buradan otuz geliyor. Buradan on beş toplarsak kırk beş edecektir arkadaşlar. Cevabımız Edirne.